Merhaba, ben Giraykaçar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Trabzonspor'umuzdan ve milli takımımızdan bahsedeceğiz. Milli takımımız dün akşam Hollanda'ya karşı bir mücadele sergiledi. Ee, kötü bir gece oldu ve Trabzonspor takımımızdaki sakatların son durumu, milli oyuncularımızla alakalı bir video olacak. Sohbet tadında dolu dolu keyifli bir video olacağını düşünüyorum. Biliyorsunuz bugün transfer dönemi kapandı. Trabzonspor takımımızdan <laughs> hani ben Allah yukarıda bir tane bomba transfer bekliyordum son dakika. Bir hamle bekliyordum. Özellikle zaten Azoravi'nin anlaştığı, Azoravi kulüp başkanı okeyledi. Arada biliyorsunuz Arçil girdi. Birçok somut belge varken son anda gerçekleşmedi. Tabii bunun gerçekleşmemesinin nedenlerinden bir tanesi para. Parasal anlamda başkanların açıklaması da tarihin en büyük rakamını verdi Trabzonspor takımı. Ama biz bu senede oynatıp seneye vermeyi planlıyoruz dedi. Son dakika blöfü mü yaptı, ne yaptı bilmiyorum ama bu transfer olmadı, Azoravi transferi. Ve transferi Trabzonspor takımımız kapattı. Hayırlı uğurlu olsun diyecek bir şey yok. Bu saatten sonra kadromuz belli. Biz bu kadroya sahip çıkmamız lazım, destek vermemiz lazım, moral vermemiz lazım. Yok orası böyle de şurası böyle diye şu an için gerek yok. İlerleyen süreçte tabii ki de değerlendirmelerimizi yapacağız, eleştirilerimizi yapacağız. Eksik olan bölgeleri hepimiz gördük, hepimiz biliyoruz. Sol bekte özellikle çok ciddi bir eksiklik olduğunu dillendirdik arkadaşlar. Ama Trabzonspor takımdaki yetkililer de gördü ama son dakikada buraya bir hamle yapamadı. Ben hani e, çok fazla bu konulara artık girmeyeceğiz. Transfer kapandı. Bundan sonraki süreçte biz transfer kapanmadan önce sesimizi duyurabilir miyiz? Veya sizlerle bir düşünce, fikir, fikir alışverişinde bulunuyorduk. Şimdi bu konu artık yapmamızın, konuşmamızın hiçbir anlamı yok. Ee, ileride keşke ah vah demeyiz inşallah. Ve transfer dönemimiz kapandı. Hayırlı uğurlu olsun herkes için. Kazasız belasız inşallah oyuncularımız da maksimum performansı alır Abdullah Hoca. Şimdi milli takımımız Hollanda'ya karşı çok kötü bir gece geçirdi. Gerçekten hiçbir şekilde milli takıma yakışmayan, Türk milli takımının bu kadar aciz duruma düşmemesi gereken bir maçtı. Dakika bir zaten yenilen golde e, hani bize sinyalleri verdi. Oyuncuların oradaki laubaliliği. Dakika bir Hollanda'ya karşı oynuyorsun. Deplasmandasın. Artık orada topa yapacağın tek hamle vurmak. Baskı yemişsin. Zaten sana Hollanda, ya bunu futbolcular sahaya çıkmadan önce arkadaşlar konuşurlar. Çünkü deriz ki biz mesela ne kadar büyük takım olursan ol, ne kadar iyi oyuncular olursan ol, gidersin deplasmana, atıyorum Beşiktaş'a karşı oynuyorsun, Galatasaray'a karşı oynuyorsun. Diyorsun ki ilk beş dakika on dakika çok önemli. Biz bu beş on dakikayı geçirelim, daha sonra topu alırız, saz elimize geçiririz diye düş konuşuyorsun. Atıyorum Inter'e gidiyorsun, C S K Moskova'ya gidiyorsun. Biz bunları hep konuşmuşuzdur. Konuşulur da zaten. Beşiktaş takımı da bize geldiği zaman der ki beş on dakika biz gol yemeyelim, biz direnelim Trabzonspor'a karşı deplasmanda. Zaten ondan sonra yavaş yavaş çözülme başlar. Yani hep bu bir stratejidir. Şimdi milli takımımızın Bu kadar deneyimli oyuncular diyorum artık. Ne kadar genç oyuncular da olsa orada deneyimli oyuncular da var. Burak Yılmaz gibi kaptanları var. Şenol Güneş gibi hocaları var. Artık Hollanda'ya karşı dakika bir, otuzuncu saniye topu kaptırıyorsun. İkinci topu kapıyorsun. Tekrar kaptırıyorsun. Topu kornere vurmak varken içeriye çeviriyorsun. Oradan adamlar yürüyerek gol atıyor sonra. Yani ciddi anlamda eleştirim var benim milli takıma. Mücadele yoktu. Oyunu bıraktılar. Disiplin yoktu. Burası bir milli takım. Burada milli bir forma ve seksen milyonu temsil ediyorsunuz. Burası bir kulüp takımı. Burası X bir yer değil. Burası milli takım. Yani milli takımın futbolcularına hiçbir şekilde yakışmayan bir hamle oldu. İnanın bana bakın, Cebeli Tarık bize ne kadar güzel mücadele ediyor değil mi? Bakıyorsun ilk yarı kırk beş dakika gol atamıyorsun. Cebeli Tarık e, sana karşı daha üstün oynadığı dakikalar olabiliyor. Biz dün Hollanda'ya karşı teslim olduk. Hatta bence var ya arkadaşlar, yani on kişi kaldıktan sonra biraz daha derli toplu olduk. Neden? Takım halinde savunma yaptık. Daha çok kompak oynadık. Hatlar arasını sıkıştırdık. Çünkü bizim Hollanda'ya karşı defansif anlamda öncelikle defans yapmamız lazımdı. Haddimizi bilmemiz lazımdı. Biz birazcık e, abartıldığımızı düşünüyorum. Oyuncu grubunun abartıldığını düşünüyorum. Ama e, biraz e, kendimize gelmişizdir inşallah. Norveç maçı var önlerinde. Çok önemli bir maç. E, Uğurcan Çakır gene talihsiz bir maçta forma şansı yakaladı. Gene hani bir şey demek istemiyorum. Gerçekten Altay Uğurcan Çakır kıyaslamasına da girmek istemiyorum. Benim midem bulanmaya başladı bu muhabbetlerden. Yok Uğurcan Çakır kaleye geçince gördük. Yok öteki kaleci şöyle olsaydı böyle olsaydı gibi muhabbetler benim midemi bulandırıyor. Ee, şu an bakıldığı zaman defans hattı yok, orta saha yok. Forvet'te bir tane kaleye doğru düzgün şutumuz yok. Orada konuşulacak en son isimdir diye düşünüyorum ben gene Uğurcan Çakır'ın. Burada bizim konuşabileceğimiz, eleştirebileceğimiz tek şey Şenol Güneş'in yapmış olduğu hamleler olabilir. Yapmış olduğu değişiklikler, yapmış olduğu, hani seçmiş olduğu kadro olabilirdi. Ama ben milli takımımızın Norveç maçında ibreyi tekrardan tersine döndürebileceğini düşünüyorum. Tabii bu görüntüyü verirlerse geçmiş olsun. üç dörtte Norveç atar bize gider. Bu süreçte hani ne kadar toparlanacaklar göreceğiz arkadaşlar. Ee, inşallah bizim takımımız için hayırlısı olur. Milli takımımız için hayırlısı olur deyip e, hemen Trabzonspor'umuza döneceğim. Şimdi Cornelius'tan güzel haber geldi arkadaşlar. Son maçta oyuna girdi. Golünü attı. Güçlü, kuvvetli, gene beş dakika on dakikada olsa bir sıkıntısı olmadığını gördük Cornelius'un. Bu bizim için büyük moral. Milli takımda Cornelius'un gol atması bizim için büyük moral. Artı oyuncunun değeri yükseliyor. Oradan da ayrı bir moral. Şimdi Cornelius okey. Abdülkadir Ömür takımla beraber çalışmalara başladı. Çift kalelere katılıyor. Gücünü kuvvetini toplamaya çalışıyor. Abdülkadir Ömür de bizim için iyi bir artı oldu bu dönemde. Tabii antrenman ve maç eksikliğini unutmamamız lazım. Hocanın tercihi çok önemli olacak. Çünkü Denswil'i sol bekte düşündüğünü konuşuluyor Abdullah Hoca'nın. Abdülkadir Ömür'ün performansı, vücut direnci çok önemli olacak. Abdülkadir Ömür bence Denswil'in sol bekte oynayıp oynamayacağını belirleyecektir.
Bruno Peres aynı şekilde başladı arkadaşlar. Gervinho aynı şekilde güzel haberler geliyor. Bu iki oyuncunun da yetişebileceği konuşuluyor. Dorukhan takımla beraber başladı. Trondsen takımla beraber başladı. Yani sakatlar dönüyor arkadaşlar. Büyük ihtimal yetişecekler. Cornelius'tan çok iyi haber geldi. Abdülkadir Ömür'den özellikle çok iyi haber geldi. Galatasaray maç öncesinde bu oyuncuların dönmesi bizim için kritik. Çok önemli oyuncular. Bizim kadro derinliği anlamımızda böyle maçlar özellikle Galatasaray gibi, Fener, Beşiktaş gibi böyle hani büyük maçlarımız diyeyim, derbi maçlarımızda arkadaşlar kadro kalitesi çok önemli. Derinlik çok önemli. Derinlik olduğu zaman da hani hocanın hamle şansı oluyor. Bu da bizim için büyük bir artı diye düşünüyorum. Sakatların dönmesiyle beraber tam kadro çıkacağız Allah'ın izniyle Galatasaray karşı. Şimdi e, çok fazla konumuz yok. Çok fazla da uzatmak istemiyorum. Kısa ve öz bir değerlendirme yaptım milli takımımız için. Sakatlarımızı sizlere anlattım. Transfer Trabzonspor takımımız e, son dakika bombası bekledik mi? Bekledik ama olmadı. Sağlık olsun. Dediğim gibi arkadaşlar üçte üç yapan bir takımımız var. Destek olmamız lazım. Galatasaray maçı büyük bir e, moral, büyük bir viraj bizim için. Hani e, bu maçı kendi sahamızda yenebilecek güçteyiz. Bakın Galatasaray takımı bana göre bizden daha aşağıda bir takım. Yeni yapılanmaya gitti onlar da ama bizden daha aşağıda bir takım. Akıllı, e, kompakt bir şekilde biz Galatasaray takımının üstesinden geleceğiz diye düşünüyorum. Son dakikada tekrardan bir Galatasaray videosu çekeceğiz zaten. Bugün hani sakatların durumunu konuştuğumuz için Galatasaray takımına e, karşı da üstün gelebileceğimizi düşündüğüm için böyle bir ufak bir değerlendirme yapmak istedim. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Videomun sonuna kadar gelen dostlarımı çok seviyorum biliyorsunuz. Dün videoyu çekemedim. Bugün çok geç saatlere kaldı. Neden? Çünkü arkadaşlar inşaat yapıyoruz. Birazcık evimizde tadilatlar var. Bunlarla ilgilendim. Gerçekten çok yoğun geçiyor. Yorucu geçiyor. Bu videoyu bugün çekeyim mi çekmeyeyim mi, bu bilgileri sizlere yarın mı vereyim diye düşündüm. Aslında çok önemli bilgiler mi? Değil. Ama e, biliyorsunuz benim videolarımı biliyorum. Benim videolarımı bekliyorsunuz. Çok fazla da mesaj aldım. Tekrardan altını çizeyim. Sizlere de teşekkür ediyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Lütfen kanalımıza abone olalım. altmış bir bin bizim için çok önemli. altmış bir bine geldiğimiz takdirde biliyorsunuz dört tane de forma hediye edeceğim. Abone olalım. Abone sayımız kaldı. Bakın elli dört bine gelemedik. elli üç bindeyiz neredeyse bir aydır. Bu birazcık benim canımı sıkıyor. Lütfen sizler de yüklenin. Arkadaşlarınızı da getirin kanalımıza. Bilmeyen dostlarımız için de e, duyurum yaparsanız çok teşekkür ederim sizlere. E, kendinize çok iyi bakın. Herkese hayırlı geceler diliyorum. Allah'a emanet olun.